Beraber hilesiz de yapacağız. Dynamic var.
Oğlum senin sesin geliyor Muaz. Sesin geliyor.
E tamam da Muaz'da Dynamic yok.
O gelmeyecek yorum kupa kasacağım dedi.
Evet ben kupa.
Sen oluştur, ben de giriyorum.
Tamam.
O hangi hesap?
Ay büyük kutu açıyorum.
Sam. Ben açayım.
Hayır, hayır, ya hayır ya. Ama benim hesabım. Hiçbir şey çıkmadı işte.
<laughs> İlla bir şey mi çıkacak? Tabii tabii.
Çıkacak oğlum.
Bak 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 bak.
Ben ne güzel bir şey çıkmış.
<laughs> Neyse diğerini de sen açarsın.
Püh. Annemi satayım seni süperse.
Bok gibi bir harita yapacağım Naim. Bok gibi.
Bu ne oğlum?
Maşallahı var bu haritanın. Bak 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 bak. Maşallahı var. Ya hiç harita yapmak istemiyorum ya. Acaba etme senin hesapta oynayayım mı la?
Hayır.
Ben de sana hesap vereyim.
Oğlum benim hesabımı niye silmedin ya? Oğlum silsene.
Ya. Yok.
Lütfen sil.
Gmayını görürler ha. Vallahi. Tamam tamam.
Sil o zaman.
Ya yok.
Ya sil. Ya Salih bu benim hesabım silmiyor.
Niye? Ya bana ne? Oynamıyorum zaten.
Ya ama sil yine de ya bak. Salih Baboş.
Salih Baboş'ta Frank var ya. Gmail'imi inşallah görmemişsinler.
Salak bana versene.
Gımayla gördülerse var ya üstüne gider bunlar inşallah.
Ya her şeyi onlar atması lazım. Salak nereye attı? Salak salak salak.
Bu renk var, bu renk.
Dur kalan susamışa gireyim.
Açayım şu şeyi de. Kamerayı da.
Goruntuyu. Goruntuyu.
Ya orada Penny'nin yüzünden atamadık ya. Salak.
Kana susamamış.
Salak.
Niye kana susamış? Ben böyle kulüp görmedim. Kana susamış. Şimdi ben kana susuyor muyum şimdi?
Yani sen susamışsın.
Tamam.
Kulüp dolu. Ananı sikeyim. Lan. Lan 99 kişi var hala.
Çık geri gir.
Yok yok.
Oo, ben 3. sıradayım senden kulüpte. Kulüpte kaçıncıyım lan ben?
Ne bileyim ben.
Yok 15.yim ben. KS Türk.
O 20.000 kupa o ablamın arkadaşı.
23. Ay 31 karakteri var, çok az ya. Bu kupada 80 karakter falan var. Ay. O.
80 karakterin ne var lan?
Lan lan.
Tövbe Allah göstermesin 80 karakter.
Göstersene güzel olur lan.
La sus.
Supercell bir de 200 milyon karakter çıkarsın. Yo 200 milyon karakter mi?
Hayır oğlum 200 milyon taş veriyoruz.
Afagon.
Öyle on.
Kırdım.
Bak bir tane adam yoruma yazmış. Supercell bedava şey, bedava Brawl Pass ver demiş. Çok güzel olmaz mı demiş.
Evet ya.
Tüh lan bir tane vuruyordum gerizekalı.
Hadi sas. Ay 46 canım gidiyor. Ona gidersen öyle olur ya. Hadi.
Bir dakika dur. Hadi hadi.
Değil.
Görüntü açka. Muaz'ın yanına geçeceğim. Bakın Muaz. O da oyun oynuyor. Geç Naim. Bacağını çek ulan.
Oğlum bize geliyor.
Bir şey olmaz, kırarız.
Ama bana geliyor bu.
Bana doğru geliyor, bir şey olmaz. 3 yükümüz olacak.
Ben 5 yüküm, sen 3 yük oluyorsun.
Kekolar sizi.
Bak ben 5 sen 3.
Of ya. Keşke ben de 5 olabilsem.
O şu 6 yüklü ona. Aynı Mike vurmaca gibi şuradan Mike tek atayım.
Allah.
Bizim takımda birisi random.
Oğlum nereye gidiyor?
Ya onları öldüreceğim.
Salih Salih bak. Random yıldızı. Salih.
Kaç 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 kaç, öldün ki öldün ki öldün ki öldün ki öldün ki
Salih. Salih. Salih.
Güle güle.
öldün ki. <laughs> Güle güle şak.
Abi yapma ya. Ama ben bu haritayı hiç sevmiyorum ki ya. Oynayasım bile gelmiyor. Çok kalabalık bir harita.
Ya ben bu robotu hiç sevmiyorum ya.
Evet robotlar haritada işte ben o yüzden sevmiyorum.
Evet ya ben de.
Robot sana gelince var ya diğer rakip de geliyor sana. Öyle çok sıkıntılı oluyor.
Evet.
Aa boynum ağrıyor oğlum ya. Bana atlama geri zekalı. Ben buradan vurabiliyorum ki sana.
Agıya Musmiye. Kır lan o duvarı.
Sana bana yardıma gel. Bu mal bana vuracak.
Hayır ya. Bak niye ultiyi dağıttım.
Tamam, o benim yanımda.
Salak mıyım?
Abi sıyırım.
Yık orayı.
Oha! Kestik onu tamam.
Canım az. Ya canım az.
Ya.
Allah belasını versin şu Edgar'ın ya. Ben kamerayı da kapatıyorum. Küfür çekeceğim. Tövbe tövbe. Şu taraftan vur da ona doğru gitsin.
Biliyorum dur. Gelmiyor lan.
Sana doğru geliyor ya, robot ayağa gelmiyor.
201 kupayım.
Adam interneti kastı ya.
Abi 201 kupayım. Boyu alacağım. Ay bolu. Sonra görevler beni bekler. Son.
Oha çocuğa bak kaç yük.
Abi 21 yük. Salih vur.
Abi kaçtı.
Oy 20 kilo aldık Allah. Allah. Of Allah'ım şükürler olsun ya.
Abi ya 10.
Çüş çüş oha.
Salih ben 10. kademeye kadar biriktireceğim.
Hay le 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 götünü siktim. Senin lanı.
Ya ben nereye uçtum lan?
Yaşa. Bu geliyor.
Solo niye attın?
Ya bu abi bizden kaçıyor, kaçma öldün zaten. Cik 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 cik. Da gazlara gidiyor gerizekalı. <laughs>
Salak ya zaten öleceğini biliyor tabii ki gitmiyor. Abi ama 22 var ya son anda aldık ha. Uf vallahi güzel şey yaptık ha.
Ben de hep lan. Edip ben sonra bir ben
Helal.
Yes, şaka.
Nani aslında ikinci aksar var mı sende Nani'nin?
Yok ben de aksi. Be cool. Mazişko maziş maz. Videoyu durdurak mı lan? 7 dakikada.
Yok yok yok.
O zaman. Çünkü çok dakika yapınca telefon numarası istiyor.
Ya yalan atma lan.
Aha istedi. 16 dakikalık video çektik ya.
Evet biz dün çekmiştik.
İstedi bize.
Oğlum ne bileyim oğlum.
Abi ya burada kaldınız ne güzel.
O videoyu hatta sana göster çok özel. Hayya.
Dur ben de gel.
Hayya. Hayya. Hayya.
Geri.
Mavi bir dua.
Abi sen ne kaç. Aa.
Onu hedefle buraya, hedefle hedefle.
Beni öldüremez ki.
El Primo'ya gir.
Herkes gelsin lan. Hı. Nasıl da kaçıyor korkusundan gerizekalı.
Oha gazda kendini intihar etti. Adam ben de kazandım.
Gerizekalı kapağı sok. No.
Patates patates.
Ben gelince. Of ya.
Oğlum dur ben şunu gel şunu öldürelim. Aa dur lan şu robota geldi. Sen şuna vur.
Ben de videomu çekeyim.
Hayır.
Abi yapma ya.
Salih sen videodan çık da ben çekeceğim.
Vur vur vur. Vur vur. Ya Naim ölme ya. Ölme. Yani ölme. Naim. Robot geliyor. Ya robot zaten katı. Salak sen niye alttan gitmiyorsun?
Salih sen videodan çık bak.
Oo Salih ben sen demedim mi orada niye öldün ya?
Ben
Gidiyorsun adamın dibine dalıyorsun. Bir zaten canım çok az ya.
Ben böyle video çekeceğim.
Ben orada Rosa'yı öldürüyordum. İkisi de sana daldı.
Kutularını yiyeceğim çoğalıyla.
Oğlum seviyemiz yüksek.
Şimdi Roblox'ta korku oyunu varmış. Şimdi gireyim mi? Girek mi?
Sen bilirsin.
Gir.
Girek mi?
Oğlum Roblox'tan ne korkuyorsun ya?
Gir.
Korku oyunu abi kimse girmiyor şu an. Hı?
Sağ biz ortada duralım.
Girmiyor.
Oo, onu satayım.
Aha.
O ben de öldürdüm.
Aha.
Sen gelince al.
Birincisini izleyek. Tuna gel birincisine girek lan, birincisi korkunç görünüyor.
O ne lan? Ne şarkısı?
Deat silince.
Al yükleri.
Tuna şuna girek mi?
Onu da. Ananı sikeyim. Yapmam ben.
Şuna.
Bir tane daha şey var kullanım seçmesi.
Hele bak. Girek mi?
Bu mu oğlum ya? Gir istiyorsun. Gel Salih gidek.
Ama abi adamın yüzünü göstersin.
Deat silince girek mi lan?
Adamın yükü bile yok.
Girmeyek.
Ne?
Abi bana...
Adamın yüzü var orada.
Şey Emre.
Uf, son anda vurdum ha. Tamam gitmiyor. Abi ya abi git. Geri zekalı.
Tuna hadi gel girek.
Uf tamam.
Aa. Deat silince ben gireyim.
Kupa kasıyoruz.
Zaten altına yaşarsın.
Tamam ben çıkıyorum.
Ben de durduruyorum.